Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube'un en iyi, en mükemmel, en inanılmaz, en muhteşem kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ulan Ziya.
Bugün yanıma konuk olarak Yasin Emir'i getirdim. O da YouTuber.
Ben de buradayım.
Evet, hoş geldin Yasin Bey.
Hoş bulduk abi.
Yasin'le çok güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
A few moments later.
Arkadaşlar biz burada Messi'ciler ve Ronaldo'cuları koyacağız. Ve savaşacaklar. Bakalım kim daha güçlü olacak arkadaşlar.
Şuraya insan koyuyoruz mesela. Şu insanları bir ejderhanın şey kısmına getirelim. Şurada bir yanardağ var arkadaşlar. O yanardağın içinde insanlar ölüyor. Oralara insan koymayalım. Değil mi Yasin Emir'ciğim? Evet.
Yanarlar adamlar sonra.
Doğru söylüyor. Yanarlar adamlar. Yakmayalım. Boro köyü, Gagi köyü. Ben bu köylerin isimlerini değiştireceğim arkadaşlar. Hiç beğenmedim.
Bence de abi.
Ronaldo'cularla Messi'ciler yapacağız.
Ülkenin başkanı da Ronaldo olsun.
Başkanı Ronaldo ama kutsal başkanı benim. Başkan yardımcısı da Yasin Emir arkadaşlar. Ayık olun kendinize.
Ben burada Ronaldo'yu destekliyorum.
Arkadaşlar işin hiç şeyine girmeyelim. Hiç dalga kısmına girmeyelim. Ronaldo Messi yapalım. Büyütsünler köylerini. Değil mi Yasin Emir'ciğim?
Evet abi. Arkadaşlar bu oyunda ülkeler böyle yavaş yavaş gelişiyor arkadaşlar. Burada yıllar var aynı gerçek dünyadaki gibi arkadaşlar. Atıyorum mesela şu anda Umut çağındayız arkadaşlar. Atıyorum.
Taş devrindeyiz arkadaşlar. Yani dinozorun üstünde, dinozor üzerinde yaşıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Dinozor mu bu? Kaplumbağa mı, kertenkele mi ne bilmiyorum da.
Ya sen ne biçim insansın?
Ne bu?
Ejderha.
Ejderha mı? Oğlum yeşil ejderha mı olur? Denizin içinde ejderha mı olur?
Messi krallığının yeni kralı gelmiş abi. Yeni bir tane kral olmuş.
Ha, oha bir de geziyor kanka, onu keseyim mi onu? Dinamit minamit patlatayım mı onda?
Yok yok abi. Oranın kralı o.
Yasin Emir'in kanalını da link kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Onu da takip edin. Ona da abone olun. Yani çocuk emek veriyor. Uğraşıyor.
Arkadaşlar sizin yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Çok az abonem var.
Ejderhayı böyle kafasını direkt böyle ezeyim ya. Gözükmesin. Hiç sevmiyorum ejderha. Hah, tamam. Ejderhanın kafasını kapladık. Arkadaşlar Yasin'e bir Real Madrid altyapısında oynuyordu.
Yok yok ben kendi isteğimle Adana Demirspor'a transfer olmak istedim.
Ulan Ziya.
Ronaldo bu videoyu izliyorsa Arap Ligi'nden çıksın. Bence biraz şu hava durumuna da bas bir abi. Orada bir şeyler vardır belki.
Yağmur yağdıralım.
Bakalım. Şöyle bir serinlesinler. Havalar sıcak bu aralar.
Her tarafa yağmur yağdırayım. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bu bir oyun ha. Yağmuru yağdıran ben değilim. Allah.
Öfke bulutu. Abi niye koydun Ronaldo'ya? Messi'nin nüfusu bayağı düşmüş ha. 20'lere falan düşmüştü en son.
Arkadaşlar Messi'nin orada kıyamet koptu, haberiniz var mı? <laughs> O yüzden düştü. Evet arkadaşlar bu çağı da değiştirelim. Bu çağdan da bıktık herhalde.
Gözyaşı çağı.
Karanlık çağ bu da.
Karanlık çağda karanlık mı oluyor her taraf? Evet arkadaşlar, karanlık çağa geldik. Yani artık bu çağa değiştik. Biraz da böyle karanlık karanlık oynayalım. Arkadaşlar Ronaldo'nun şu an 54 tane askeri var. Messi'nin şu an 54 tane askeri var. Buraya kadar izlediyseniz videoyu sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki World Box videosunda bu iki krallığı savaştıracağım. Bakalım hangi krallık kazanacak. Buraya kadar izlediyseniz sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.